Seninle birlikte anılar saçılmış odaya her yere. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen kıyıda köşede gülüşün kaybolmuş. Ne olur terk etme, yalnızlık çok acı. Bu renksiz dünyayı sevmiştik birlikte. Sen kadınım.
Bir kadın seni seviyorsa sana aittir. Mutlaka bir fotoğrafın vardır bir yerinde odasının. Onu kaldırtma. Bir kadın seni seviyorsa uyumadan önce dua ediyordur. Senin adınla başlayan dualar ve biten senin adınla. Onu susturma. Bir kadın seni seviyorsa sana zarar veremez. Yalnız genç adam, kadınlar vazgeçtikleri adamlara acımayı da beceremez. Bu da kalsın aklında. Bir kadın seni seviyorsa uyumadan önce dua ediyordur. Senin adınla başlayan dualar ve biten senin adınla. Bir kadın seni seviyorsa sen ne kadar güçlüysen o kadar güçlü hisseder kendini. Onu yanıltma. İlk darbede yere çakılma oğlum. İlk imtihanda sınıfta da kalma. Ve asla ama asla araya umutsuzluğu sokma. Orasıdır kadının şah damarı, umudu. Kesildiği an vazgeçer kadın. Sevmekten, beklemekten, özlemekten, lan hatta dua etmekten. Canavliyle kaçar, yakalayamazsın. Artık o kadını üstüne alınamazsın. Sahip çıkmadığın kadına haliyle hesap da soramazsın. Kadınları bomba gibi düşün genç adam. Yanlış kabloyu kesersen onunla birlikte sen de patlarsın. Bak oğlum, bu hayatta her şeyi alırsın. Yalnız seni seven kadının yoktur fiyatı. Seni her şeye rağmen sevebilen kadını satın alamazsın. Cüzdanın kilo kaybettikçe sevgileri eksilen sevgililerin olur en fazla. Falan filan sonra. Bilirsin ya, sen sen ol, o kadını satma. Bir kadın seni seviyorsa kavga eder, hem birazdan boğazına yapışacak sanırsın, hem görürsün gözlerindeki korkuyu. Kadınlar susmaz genç adam. Susmuş kadın gitmiş kadındır. Susmuş bir kadın için bitmiş bir adamsındır. Bu kadınların değişmez ve değiştirilmesi teklif bile edilemez olan maddelerinden biridir. Kadın olmanın altın kuralıdır yani.
Bir şey daha vardır ki kuştur kadın ve bir gökyüzü vardır her kadının. Öyle bir havan olmalı ki adamın senden göçmediği için onu dondurmamalısın. Bunu bir zamanlar seni gökyüzü ilan etmiş kadının başka bir gökyüzünde kahkaha atışını duyunca anlarsın.